Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yine çok eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Videomuzun adı Çarkı Çevirmeyi Bırakan Kaybeder videosu olacak. Ve verilen tüm görevleri yerine getirmeye çalışacağız. Yerine getirmeyen kişi de kaybeden kişi olmuş olacak. Şanslı şeyler yok içerisinde.
Evet, hepsi.
Öyle bizi sevindirecek güzel güzel şeyler yok ama çok zor olanların yanında da tabii bu daha iyiymiş diyeceğimiz şeyler de var. Bence direkt başlayalım. Taş kağıt makas.
Başlayalım.
Hadi yenilen başlar.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Dınk. Hadi başla bakalım. Kıyasıya rekabet devam ediyor. Pas üstüne pas arkada.
Allah Allah.
<laughs>
Çevirmedim amma pas çıktı ha.
Ama pas çıktı. Ne geldi? Kıyafetini yırt. Ama hangi kıyafetini öyle dolaptan alıp da yırtmayacak. Üstündeki kıyafeti.
Ben böyle mi oynayacağım sürekli?
Görelim. <laughs> Evet, hem de ilk bölümden itibaren.
Tamam, yırtıyorum. Şöyle azıcık yırtayım bari.
Göster, göster, göster. Eğil, göster. Yırt. Cart.
Yeter mi?
Evet, güzel. <laughs> Aksesuar, evet.
Oo, iyi güzel aksesuar oldu.
Evet, çeviriyorum.
Çevir.
Hadi, hadi. Pas. <laughs>
Pas pas.
Pas, pas. <laughs> Ne geldi ya? Au!
Dik geldi be. Tam ikisinin ortası.
Ne diki? Kola lastik burada kaldı çünkü. Kola lastik arkadaşlar.
Kola lastik çarpma.
Paket lastiğiyle kolumuzu yakacağız. Evet, maalesef bu acıya kendim dayanamam ve kendi canıma kendim kıyamam. Bunu sen yapabilir misin?
Tabii ki büyük zevkle. Bak şimdi.
Zevkle mi? Aşk olsun. Kıyabilecek misin? Ne olur yavaş. Ne olur yavaş. Ay. Au.
<laughs> Au.
Ay.
Bir. Kaç tane?
Bir tane.
Ha, bir miydi?
Bir.
O kadar mı au yapıyorsun? Ne vardı onda, al. Yapmadım, o şakaydı. Şimdi yenisini yapıyorum.
Ne şakası ya, yaktı.
Bu sefer geldi.
Oh, ya bu çok acıtıyor.
Acıtır, yakar. Sıra bende.
Bu arada ben çıkanlara kırmızı işaret koyuyorum. Çıkanları tekrar tekrar yapmayalım.
Evet. Tamam.
Hadi devam.
Evet. Haydi pas.
Hadi. Ne geldi?
Allah.
O 100 saniye suda nefes tutacaksın. 100 saniye.
100 saniye.
Evet, 100 saniye.
Tek nefeste.
Tek nefeste canım.
Tek nefeste tutamam nasıl tutayım?
<laughs> Tek nefeste.
1,5 dakika rekor mu kırayım?
Hadi tutamazsan. Evet, 100 saniye tutmak imkansız gibi. Şöyle yaparız biz de.
Bir nefes ya da iki nefes.
Bir nefes, o da 3 saniye.
Bir nefes, bir nefes.
Hadi bakalım. Hiç bekleme Taner. Direkt dal bence. Hemen çıkma, oyunu kaybedersin. Başla. Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, dal, dal, dal. 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 88, 89, 90. Kocam elden gidiyor. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
100. Artistliğe vurdu şimdi.
<laughs>
Mosmor morardım be. Adam elden gidiyor diye korktum.
Gel sen tut. Bir dakika nefessiz tuttum sırf.
Vallahi bravo.
Ya ben bu işi biliyorum ya.
Tebrik ederim. Alkışlamak isterdim ama parmağım çok acıyor. Şu işaret parmağım neden bilmiyorum. Bugün çok acıyor. Alkışlayamıyorum.
Ben alkışlarım.
Bravo. Değil mi Lina?
Evet.
Bravo. Şöyle yapayım ben de.
İlk tuttum.
<laughs>
Ay. <laughs>
Gelelim benim göreve.
Hadi bakalım.
Ay.
Neymiş?
Au.
5 diş sarımsak.
5 diş sarımsak ya. Ya çok seviyorum ama çok acı ya. Dilim şişiyor arkadaşlar, o kadar acı ki. 1
Hadi hızlı hızlı, o ne öyle?
2.
3, 4, 5.
Aa.
Aferin sana.
Aa.
Aha. Aha.
Aa, gözlerim yaşardı. Aşırı derecede acı.
Güzel güzel. Başardın ama.
Haydi, hadi, hadi, zor bir şey, zor bir şey, zor, zor, zor.
Zor pas.
Pas ya. <laughs> Hadi pas. <laughs> Ay ne geldi?
Turşu suyu.
Ya bu dilimin acısına bir de üstüne turşu suyu.
Hadi hadi iyi gelir. Sarımsak, turşu suyu.
Ama severim, sevmez değilim yani. De bu dilimle, acı dilimle biraz zor.
Çivi çiviyi söker. Hadi bakayım.
Ya üstünde de tortuları hep kalmış ama ya.
O turşudan o. Turşu suyu öyle olur. Çiğ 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 çiğ. Ne oldu?
Ah, dehşet tuzlu.
E turşu suyu.
Hayır ama bu çok çok yüksek bir tuzlu.
Tansiyon yapmasın.
Yani normal bir tuz değil.
Bence bir dikişte bitir. İçemeyeceksen içemiyorum de.
Hayır canım, bırakmak istemiyorum oyunumu.
Hı hı.
Devam. Ama tansiyonum 20'ye çıkabilir.
Yok artık.
Dehşet tuzlu, öyle böyle tuzlu değil.
Tansiyonun yok ki çıksın. Tamam yeter yeter. O kadar olur.
O kadar dediğin dibinin tortusu kaldı ya.
Aferin sana.
Aa, çok zordu. Aa, şu ana kadar benimkiler daha zor gidiyor.
Evet.
O nasıl bir çevirmek ya? Tabii pas gelir, o ne ya öyle? Şöyle çevirsene ya.
Fark etmiyor ki.
Dokunuyor parmağıyla. Hadi. Ay, turşu suyunun üstüne tuzlu su.
Öyle.
Ya zaten zehir gibiydi.
Oo, tuzdan gidiyorsun hep sen var ya. Tansiyonun çıkacak 500'e.
Gerçekten sarımsak üstüne turşu suyu, üstüne tuzlu su, bu nedir ya? Bardağımız, tuzumuz.
Tuzumuz.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlarım? Döküyorum. Yeter mi?
Hadi yeter, kıyamam, çok tuzlu oldu.
Aa, bence de yeter ya.
Bir şey bir şey olacak sonra.
Çok tuzlu. Sonra şimdi buradan acile kalkmayalım yani bir video çekiyoruz diye.
Tik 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 tik. Tik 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 tik. Tuzlu deniz suyu. Oo. Helalin var be. Bir dikişte fondip yaptı.
Aa, İlk içtiğimde hiçbir şey yoktu. Dibinde kalmış. Hepsi ağzımda kaldı.
Hadi hadi sıradaki. Bak hızlı çevirdim, neyi gelecek bakalım.
Hadi. 10 şınav. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Devam et, devam et.
10 ya yeter. Yoruldum ha.
<laughs> 15 desem yapamazdın değil mi?
Ya zor ya.
<laughs>
Kondisyon biraz düşmüş bizim.
Hadi, hadi lütfen. Ya hep bana kötüleri geliyor ya.
Vay. <laughs> Bütün yiyecekler buna geldi. <laughs>
Hep acılı acılı şeyler geliyor.
Soğan, sarımsak gidiyor.
Of.
Tuzlu su.
Turşu suyu.
Turşu suyu.
Onun hepsini yemeyeceğim herhalde değil mi?
Yiyebileceğin kadar. Hadi sana acıdım bu sefer.
Bir kere ısırayım yeter.
Tamam.
Ver.
Isırarak ye işte ya.
Isırayım artık, ne yapayım? Ay.
Ay korktu.
Çok acı kokuyor, çok acı kokuyor.
<laughs> Korktu.
Bazı soğanlar deli acıdır ya.
Hadi ama. Aferin. Güzel ısırdın.
Bence yeter.
Surata bak, kaydı.
Bence gerçekten yeter.
İyi tamam hadi bir ısırık yeter sana.
Aa, gerçekten küçük ama aşırı aşırı acı.
Zorlu şeyler hep sana geldi bugün.
Evet, evet. Evet öyle oldu.
Bugün şans benden yana arkadaşlar. Çeviriyorum.
Çevir gelsin.
Çevir gelsin.
Çevir, en zoru sana gelsin.
En zoru bana.
Ya ne şanslısın sen ya.
Tas mı?
Evet. Haydi Rukiye lütfen ya. Ne oluyor ya? Şansım döndü benim. Bir tanesi var, onu hiç hiç istemiyorum. Şu turuncu olan. Bu ne?
Turuncu olan neymiş?
Turuncu olan gelmedi. Tuvaleti yıka geldi.
Oo süper.
<laughs> Gidelim.
Git tuvalete hadi. Hadi hadi koş bakalım, al eline.
Neyse, acı bir şey yemektense tuvaleti yıkamaya razıyım. Gidelim tuvalet yıkayalım. Bakalım Rukiye nasıl tuvalet yıkıyor.
Hadi bakayım.
Çamaşır suyu. Biraz da cif döküyoruz.
Aferin.
Evet. Bunun böyle her tarafını ciflememi falan beklemiyorsun herhalde. Sadece içini yıkayacağım.
Tamam içini yıka ama güzelce elini falan sok güzelce.
Tamam mı? Elimi mi sokayım? Elimi niye sokayım? Tuvaletin içini yıkarken kim sokuyor elini? İçi fırçalanır. Şöyle güzelce. Şöyle fırçala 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 fırçala.
Aferin.
Dört dörtlük yapmamı bekleyemezsin herhalde bu videoda. Şöyle güzelce köpürtüyoruz. Normal şartlarda tabii ben bunu bir saat böyle bekletiyorum fırçayı içinde bırakıp. Ama şimdi sifonu çekip bırakacağım.
İyi hadi şimdilik bu kadar yeter.
İyi hadi. Sabah tekrar tuvaleti yıkamama gerek kalmadı içini. En azından gece yapmış olduk, akşam yapmış olduk. Bırakalım. Temiz olmadı mı şimdi?
Temiz.
Oldu. Bu kadar. Tamam, bu görevi sevdim bak.
İyi.
Bak bu görevi sevdim arkadaşlar. Kolaymış. Zehir gibi şeyler yiyip içmedim en azından. Hadi gidelim bakalım. Hadi artık ya. Zor bir şey de Taner'e gelsin artık arkadaşlar. Ne olur ya. Bütün zorlar bana geldi. İşte bu ya.
O ne ya?
En korktuğum ikiliydi. Çiğ et yiyorsun.
Çiğ eti ben nasıl yiyeyim ya?
<laughs> Çiğ et yiyecek. Çarkı çevirmekten vazgeçen oyunu kaybeder.
Kaybeder.
Evet.
Mecbur yiyeceğiz senin için çiğ et bile yiyeceğiz yani.
Benim için mi yiyorsun, oyunu kazanmak için mi?
Evet. Senin için.
Ay işte buna 100.000 like gelir arkadaşlar ya.
Evet.
Benim için çiğ et yiyecek bir kocam var. Daha ne isteyeyim ya? Vallahi geldi. Çiğ et yiyecek şimdi Taner. Böyle bir şey olamaz. Al bakalım.
Nasıl yiyeceksen.
Al bakalım. Nasıl yiyeceksem diye bir şey yok. Video çekiyoruz. Yiyeceksin. Ay gerçekten ısırdı ya. Gel buraya bir gel bir gel. Ay. İşte bana bu gelseydi kesinlikle devam etmezdim. Yalan yok arkadaşlar. Gerçekten bırakırdım yani.
Senin için yiyorum.
Kaybettim derdim. Ay canım ya canım canım. İşte bu ya koca ya koca. Yuttun mu?
Oh çok midem bulandı.
Ay nereye?
Lavaboya.
Adam şimdi çiğ et yedi. Ben ne çıkarsa yapmam lazım arkadaşlar. Yoksa yuh yani bana yuh derim.
Yapacaksın. Aynen.
Bir tane daha var çok korktuğum, umarım o gelmez.
Acı sos şart. <laughs>
Bu gece kaderimde yanmak varmış. Acı biber şat. Yani kafaya dik.
Sosu yani.
Anne çok küçük iyi.
Oo.
Sağlam acı.
Sağlam acı almışsın ya
Anne.
Göster arkadaşlara da görsünler.
Taner. Arkadaşlar çok sağlam almış. Bunun böyle cam şişede küçük olanı vardı.
O da çok acı.
O da çok acı da bu daha mı acı acaba? Bu zehir gibi kokuyor.
Acı biber.
Neyse hadi 1, 2.
Ya anne şu kadar al. Şu kadar kaşık. Küçük kaşık.
Evet ver. Onunla yapayım. Niye kafaya dikeyim?
Ya onunla şat yap, sorun değil ki.
Aynen. Bu da şat.
Sonuç.
Aynen.
Şat. Şat.
Alın size şat. Gördünüz yani. Hepsi dolu.
Çok zor.
Vallahi mi çok zor ya? Ya korkutma beni ya.
Bana göre zor. <laughs> İtfaiye çağıralım mı?
Bu ne be?
<laughs> İtfaiye
Bu ne?
Acı biber.
zor.
Ay bu ne? Ay bu gerçekten çok zor.
Helal, zordu gerçekten.
Ama nefesimi falan açtı yani. Bir iyi geldi. Beni bir kendime getirdi yani.
Acı iyidir.
<laughs>
Acı iyidir.
<laughs> İşte bir tane de Taner'e geldi. Bir bütün limon yiyecek şimdi Taner.
Ne o? Bütün değil canım.
Bütün.
Ya yuh ya, limon bütün yenir mi?
Bütünüyle yiyeceksin. Ben bunu bir güzel dilimlere ayırdım bakın. Dilim dilim bakın.
Bak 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 bak.
Bir güzel hazırladım.
Bari kesseydin.
Portakal dilimi gibi dilimledim. Böyle yiyeceksin. Elma gibi. Eline alacaksın, kesmek biçmek yok.
Ama yenmez ki öyle.
<laughs> Isıra ısıra yiyeceksin Tanerciğim. Bir bütün limon arkadaşlar.
Ağzım kamaştı.
Buyurun, ay benim de. Sanki ben yedim onu. Ağzım sulandı.
Şöyle bölsem ikiye böleyim ya. Böyle nasıl yiyeyim?
İyi hadi böl.
İki kere de at gitsin. Aa, bakamayacağım.
Ben bir kere de atamam onu.
Şu an zehir gibi boğazım, dilim. Bakamayacağım. Hayır, hepsini at ya, o ne? Aa, İyi ki bana gelmedi bu. Hadi baba. <laughs> Canım ya. Canım ya.
Hiç kıyamaz. Canım canım.
Ay şapır şapır nasıl yiyor? İstifini de bozmuyor ya. Ha, bozuyormuş. <laughs> Bozuyormuş, tipe bakın.
Nasıl bozmuyor?
<laughs> Yırtık pırtık üstüyle video çekiyorsun. Bir de YouTube'a video çekiyorsun. Bu ne hal?
Ne yapayım fakirim?
<laughs> Ah canım. Başını izlemeyenler, sonradan izleyenler varsa diyecekler bu adamın üstü başı da kalmamış zavallı.
Hadi lütfen güzel. Hadi. Ne geldi? Ne? Ne? Ne?
Pas.
Pas mı? Süper. Hadi devam.
Ne o?
Aa, <laughs> karabiberli çay.
Karabiberli çay.
Vallahi tuzlu sudan kötü. Karabiber arkadaşlar. Buyurun Taner Bey. Burada da soğuk çayınız. Burada da bir kaşık karabiber arkadaşlar, gördünüz. Buyurun.
Karabiberli çay. İlk defa deneyeceğim.
Ay.
Oo, bari karıştır dur, ne yaptın?
Ay. <laughs> Bence bir anda yut işte.
Üstünde topak topak kaldı.
<laughs> Bir anda yut işte, daha iyi değil mi?
Önce tadına bakmadan yutamam ben.
Nasıl tadına bakmadan?
Önce benimseyeceğim.
İçmezsen bırakacak mısın oyunu? Bir göstersene. Nasıl? Aa, ne hale geldi?
İyi.
İyi mi? Nasıl iyi ya? Nasıl iyi ya?
Karabiber çayları olur ya.
Karabiber çayları mı olur? Ben hiç bilmiyorum.
Şöyle bitki çayları gibi böyle ağır, keskin, onun gibi.
Zencefil falan. Dik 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 dik.
Dur, boğazımı yaktı.
Ay bakamayacağım. Ben ona da bir işaret koyayım. Karabiber de gitti. En zorları kaldı galiba. Vallahi bravo.
Bir de diyor en zorlarını ben yaptım.
Bravo bravo. Senin de zorlaşmaya başladı yani.
Çiğ et arkadaşlar ya, daha ne olsun.
<laughs> Aynen.
En zoru o.
Cin biber. <laughs> Karabiberin üstüne cin biber.
Of!
Su iç, su.
Gerçekten zehir ya.
Oo. Bence hepsini peş peşe at. Hızlı hızlı.
Ah, mideyi deleceğim. Gerçekten deleceğim mideyi.
Nefesini tut. Hızlı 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 hızlı, yoksa yamulursun.
Yamuldum. <laughs> Gülme. Gülmeyin ya. Yamuldum. <laughs>
Tamam hadi seninki bir tane olsun. Kıyamadım ya.
Olmaz öyle ya.
Vallahi kıyamadım.
Kaybedemem oyunu. <laughs>
Sen bilirsin, ben sana söylüyorum. Kaybetme gene bir tane.
Hayır. Kaybedemem.
Wow.
Kaybedemem. Arkadaşlarımın karşısındayım.
Dişli rakip.
Bırakamam.
Çok dişli rakip.
Su iç su.
Aferin. Bu karabiberden zordu ama arkadaşlar bu.
Su iç.
Çünkü çok acı biliyorum o. Bitmedi herhalde, ne?
Yangın yerine döndü midem.
Çimleri
<laughs> Daha benim en korktuğum şey var orada bak, buz gibi soğuk duş var. Kıyafetlerimizle duşa gireceğiz.
Ya nereden buldun bunları ya?
Başka ne kaldı ya?
Herhalde o kaldı bir tek.
Geldi.
Ne geldi gerçekten?
<laughs> Bir kaşık pul biber.
<laughs>
<laughs> İki tane şey kaldı. Onu da denk getirmeyi becerdin yani Taner.
Başka bir şey dileseymişim olurmuş ya.
Taner.
Yerim dedim geldi.
Arkadaşlar bir kaşık pul biberimiz acılı, en acısından. Benim kadar yanmıyordur. Şu an dilim gerçekten 2 metre oldu. <laughs> Dışarıya çıkarsam dilimi yerlere düşecek yani.
Oo, bu çok acıymış ya.
<laughs> O nasıl bir şişti ya öyle.
Bunu çok mu aradım bu acı biberi ya? Cin biberden kötü.
Arkadaşlar iki tane seçeneğimiz kaldı. Biri düz duvara tırmanma, bir diğeri ise soğuk duş. Hayır, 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 bakamayacağım, bakamayacağım.
Pas ya.
Pas, süperim. Hadi ya, soğuk duş lütfen. Woo!
Allah Allah.
Soğuk duşa giriyorsun. En, en, en korktuğum.
Diye diye bana attı ha.
Şu çiğ et gelseydi en azından ısırırdım, bir iki çiğnerdim.
Çiğ eti çiğnemezsin sen.
Belki öğüre de...
Mümkün değil.
Evet, öğürerek de olsa tükürür kurtulurdum ama... Yani bunu bu saatte buz gibi suya kış günü asla dayanamazdım.
Kıyar.
Doğru duşa. Taner'i duşa sokuyoruz şimdi arkadaşlar. Hadi gidelim. Evet. Bakalım nerede duruyor? Elini bir çek. Görelim.
Ne?
Soğukta mı? Çek elini, çek. Evet, en solda, soğukta arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş başlayabilirsin Taner'ciğim. Her yerin ıslanacak ve çıkacaksın. Başladın mı?
Biraz ortaya alayım bari.
Ortaya olmuyor.
Olur olur.
<laughs> Aa pardon, orası sıcak tarafıydı değil mi? Ay pardon ya, soğuk duş olacak. En sağa çeviriyorsun Taner.
Tamam.
En sağa çevir. Evet şimdi.
Oh.
Aa, dondu dondu dondu. <laughs> Dondu dondu. Ah, vücut ne oluyor? <laughs> Bana doğru döner misin?
Çok soğuk.
Göremiyoruz biz.
Ya siz, ben burada donuyorum da bana göremiyorum.
<laughs> Göremiyoruz. Ay, yerin donmayı hiç istemezdim. En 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 korktuğum şeydi bu arkadaşlar.
Yeter mi?
Yeter mi bilemedim.
Yeter yeter.
Biraz daha ıslatalım bence.
Çok soğuk.
Aa, vallahi ben üşüdüm Taner. Bence yeter Taner.
Yeter değil mi? Yeter, kapatıyorum.
Yeter, kış günü hasta <laughs> olacaksın.
Çabuk çabuk çıkın çıkın çıkın.
Kıyamadım. Aynen arkadaşlar, bence de kendinize çok iyi bakın. Bu videomuza çok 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 like bekliyoruz arkadaşlar. Bu videoyu beğenip fazla like gelirse hemen arkasından bir devamı daha gelecek arkadaşlar.
Bay bay.
Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.